Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sürprizim var. Canım arkadaşım Şerife ile beraber Mart ayını yorumlayacağız. Astroloji yorumlarıyla beraber. Kendisi de çok ünlü ve çok iyi bir astrolog. Finansal konuda da çok iyi. İstersen biraz kendini tanı Şerife.
Merhaba herkese, ben Şerife Köseoğlu, finansal astroloğum. 5 yıldır Oğuzhan Ceyhan Akademisi'ne devam ediyorum. 3 yıldır da Aylin Çetinel'de finansal astrolojide devam ediyorum. Finans alanında uzmanlaşıyorum. Başka nasıl tanıtayım bilmiyorum.
Başarılar.
<laughs> Yarışmacılara başarılar dileriz.
<laughs> Yarışmacı arkadaşlara başarılar gibi.
Aynen böyle.
Şimdi Mart ayını yorumlayacağız arkadaşlar. Dediniz ki aylık yorum çok iyi gidiyor. Ben de dedim ki Mart ayını Şerifeciğimle yorumlayayım. Şimdi Mart ayına nasıl giriyoruz biliyorsunuz, 21 Mart'ta bir ekinoks var ama öncesinde biz hep yeni aylar ve dolunaylarla o ayın nasıl gelişeceğine bakarız. 1 Mart'ta aslında 24 Şubat'ta meydana gelecek olan dolunay etkisiyle başlayacağız. Başak Dolunayı. Başak Dolunayı biliyorsun hasat zamanı.
Aynen o şekilde.
Hani hem böyle hizmet sektörü hem de sağlık sektörüyle alakalı bu zamana kadar yapılmış şeyleri değerlendirmek, hani ne ektik ne biçeceğiz gibi.
Aynen. Aynen öyle. Sonuçta bir pandemi süreci geçiriyoruz ve artık bir hasat zamanı geldi.
Hı hı. Aynen.
Biz ne yaptık bu pandemide, nasıl baş ettik, hepsini yaşayacağız artık.
Aynen işte.
Mücadelemizin sonuna geldik ve başarılı olacağımıza inanıyorum.
Hı hı.
Ve bu da artık bizim hayatımıza yansıyacak. Yani kışın sonu bahar. O şekilde söyleyelim.
Bu dolunayda Tuban sabit yıldızı da etkili olacak. Şerife çok sever bu sabit yıldızı.
Evet.
Kendisinden dinleyelim.
Tuban bizim astrolojide para yıldızımızdır, hazine yıldızımızdır, altını gösterir. Çok sevdiğimiz bir yıldızdır ve bir kişinin haritasında varsa çok büyük şans ve paradır. O yüzden de çok kıymetlidir finansal astrolojide. Tuban'da olan bir dolunay bizim hayatımıza büyük bir bereket getirecektir. Bunu iyi değerlendirin. Hepinize tavsiye ederim. Bu şekilde.
Gümüş ve altın gibi değerli madenler de bu dolunayla beraber artış gösterebiliyor.
Ver. Ah, evet, aynen o şekilde.
O şekilde değerlendirebilirsiniz eğer haritanız destekliyorsa tabii ki.
Evet.
Bir de derece itibariyle kara at dediğimiz Elliot sabit yıldızına da burada etkileşimde bulunuyor. Bu da hani sanki cezalandırmak için intiharlara sebebiyet veriyor. Hani intiharlar oluyor ama işte intihar ederek intikam aldım karşı taraftan der gibisinden ölümler olabilir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Sonrasında Mart ayına girişte Ay Terazi burcunda başlıyoruz zaten. Biliyorsun ilişkiler adalet, hukuk, empati, onları ifade ediyor ve ilişkilerdeki dengesizlik tabii ki borsada da iniş çıkışlar.
Hukuk, aynen bu şekilde. İnişler. Borsa da iniş çıkış olacaktır. Dengesizlik de, çünkü duygularımız dengesiz olacak. Çünkü artık Tuban'ın bize verdiği güçle birlikte biz artık terazide bunu ne yapacağımızı şaşıracağız. Önce bir altına mı yatıralım?
Hı hı.
Gümüşe mi yatıralım? Yok borsa mı oynayalım?
Hepsi bir anda kafamızı karıştıracak. Coşacağız aslında biz. Ama dikkat etmek gerekiyor bu dönemde.
Yani nasıl duygusal iniş çıkışlar oluyorsa dürtüsel de böyle hani alımlar yapabiliriz. Orada çok dikkatli olalım derim.
Evet, mutlaka.
Sonrasında zaten 4 Mart'ta Mars ikizlere geçiyor. Hani artık aktivasyon, motivasyon, bize hayat enerjimizi veren Mars'ın ikizlere geçmesiyle beraber bütün motivasyonumuz çeneye <laughs> geliyor. İletişimin daha çok artması, dedikoduların daha fazla yayılması, ikizlerde olunca asparagas haberlerin çok fazla çıkmasına burada ifade ediyor. Tabii ki de borsaya dikkat ediyoruz, değil mi?
Evet, borsaya dikkat ediyoruz. Mars ikizlere girdiği an çünkü tehlikeli bir asteroidle birleşiyor. O yüzden borsa birkaç gün sallanabilir.
Hı hı.
O dönemde Mart'ın ilk haftası özellikle borsada biraz dikkatli davranmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü Dolunay'ın ve yeni ayın gelişiyle birlikte coşkumuz çok heyecanlı olacak. Ama biz bu dönemi daha sakin geçirmeliyiz ve dikkatli alım satım yapmalıyız her yerde. Bu çok önemlidir.
Özellikle de ticarette ikiyüzlülükler görülebiliyor.
Ticarette evet. Mutlaka kandırılmalar, dolandırılmalar, ticari davalar tekrar önümüze gelecektir.
Evet.
Büyük ticari davalar.
Hı hı.
Zaten Türkiye'nin de işte 12. evine yakın 11 ve 12. ev aksı olduğu için toplumu ilgilendiren ticari davalarda yine sonuçlanmalar alabiliriz diye düşünüyorum uluslararası alanda.
Aynen. Hı hı. 4-5 Mart'ta Merkür-Jüpiter kavuşumu da var Kova'da. Tabii ki sen demiştin ki Kova'daki böyle gezegen kavuşumları Merkür-Jüpiter gibi gümüşü çok etkiliyor.
Gümüşü çok etkiliyor, kripto paraları çok etkiliyor bu dönemde. Gümüşün evet artacağını öngörebiliriz. Aynı zamanda kripto paralarda da hani yükselişler olacaktır ama her kripto parada olmayabilir.
Hı hı.
Dikkatli oynamak ve dikkatli alım satım yapmak gerekiyor.
Aynen öyle. 6 Mart'ta da Güneş Açenar sabit yıldızı kavuşum yaparak ay düğümlerine kare yapacak. Bu da aşıda sahtekarlıkların ortaya çıkması. Açernar biraz küllerinden yeniden doğmayı ifade eden bir sabit yıldız Balık burcunun. Şimdi bu da olunca Türkiye'nin MC'sini tetiklediği dediğimiz hani en tepe noktasını tetikliyor olacak. Bu da işte Cumhurbaşkanı'nın sarf edeceği sözler, işte ülkeler arası ilişkiler, hizmet sektörü ve sağlık alanı, evcil hayvanlar, bunlarla alakalı durumları tetikleyecek aslında 6 Mart'taki Güneş Açernar kavuşumu. Borsa olarak da ne diyebilirsin? Ay düğümlerini tetikleyeceği için.
Yabancıların borsaya girişini tetikleyecektir. Bu da zaten son dönem bilançoların muhtemelen iyi geleceği dönemlerde yabancı şirketlerin artık yavaş yavaş Türkiye'ye akmasını göreceğiz.
Hı hı.
Borsada yabancı daha fazla ve daha aktif göreceğizdir bu dönemde.
Hı hı.
Bunu etkileyecektir. Çünkü Türkiye'nin MC'si tamamen şirketlerin de yönetiminde olduğu için şirketlerin de el değişimi de görebiliriz bu dönemde.
Doğru. Devir teslimdir.
Devir teslimi de görebiliriz.
Doğru. Hı
Bunu da hani devletin de ilgilendiği, belki devlet özel sektöre bir ürün satabilir muhtemelen. Bununla ilgili haberler duyabiliriz. Bir şirketin özelleşmesi olabilir. Bunlar olur.
Yerli aşı belki çalışmaları başlayabilir mesela.
Evet.
8-9-10 Mart'ta ise Venüs ay düğümlerine burada kare yapacak. Venüs'ün kare açılarında gözlemledik ki altın yükseliyor. Altını soranlar için söyleyelim. Dolar da yükselebilir. Aynı şekilde 8-9-10 Mart günleri.
Evet. Evet, aynı şekilde.
13 Mart Cumartesi günü artık Mart ayının böyle ilk yeni ayı var. 23 derecede Markap'ta bir yeni ay var. Markap biraz depresyon, gözyaşı, üzüntü yıldızı. Orada biraz melankolik olabiliriz. Orada duygularla hareket edebiliriz. Dürtüselliğe dikkat edelim borsada kaybetmemek adına.
Aynen o şekilde çok duygusal yaklaşacağız. Her şeye duygusal yaklaşmamaya bakalım. Çok da depresyonist hissedeceğimiz için hani kayıplar bizi depresyona sürükleyebilir. Daha dikkatli olalım o dönemlerde mutlaka.
Bir de şöyle bir durum var. Derece olarak da özellikle Aralık 2020'de güneş tutulması derecesini tetikleyeceği için, ilk kare yapacağı için hani orada da demiştik ya, aşının yan etkileri, aşının dağıtılması nasıl olacak, nasıl bitecek? Özellikle 13 Mart'ta meydana gelecek olan yeni ay ile birlikte biz bunu dünya çapında da gözlemliyor olacağız arkadaşlar. Uranüs-Satürn karesi de varmış canım o yeni ayda.
Çok zorlayacaktır. Kripto paraları olsun, Satürn devlettir. Devletin muhtemelen kripto paralarla ilgili bir yasası gelebilir diye düşünüyorum. Sanal alemle ilgili de bir yasa gelebilir, yasaklar da gelebilir bu dönemde.
Doğru.
Hani dikkatli olmak gerekiyor açıkçası.
Aynen, pek güven vermiyor yani, dikkatli olun.
Evet.
Sonrasında da 16 Mart'ta Merkür Balık burcunda olacak. Venüs 23 derecede Markap Balık'ta oluyor. Burada da biraz işte o dediğim gibi Venüs 23 olması nedeniyle Güneş tutulmasını tetikleyecek. Merkür de Balık burcunda, hani artık geçince biraz daha duygusal, melankolik bir şekilde kendimizi hissediyor olacağız.
İlişkilerde yalnızlık verir.
Aynen.
Ben bu aşkta neden terk edildim diye sürekli ağlarsınız ki. Oysa ki belki yeni bir aşk gelecek bir sonraki yeni ayla birlikte hayatınıza.
Evet, her şerde bir hayır var muhabbeti.
Evet.
19 Mart'ta Güneş Şahit kavuşumu var. Bu çok önemli. Ölüm, öldürülmek ve cinayetlerle alakalı bir yıldız. Orada çok dikkatli olalım. Cinayetlerle ünlenen kişiler de medyada çok ön plana gelebilir. Aynı zamanda da Mars-Satürn 120'liği var ki bu da parasal olarak borsaları çok iyi etkiliyor.
Borsayı etkileyecek, borsayı olumlu yönde etkileyecek ama maalesef ki duyacağım cinayet haberlerinden yine hoşlanmayacağız. Yine bir kadınların aslında hep acı çektiği bir toplumda yine bir acıya şahit olabiliriz.
Maalesef.
Yani dilerim bunlar son olur.
O yüzden kendimizi çok iyi koruyalım kadınlar olarak. Mümkünse karanlık yollar, bilmediğimiz yerler, yediğimize içtiğimize o tarihlerde dikkat edelim. Gelelim şimdi yeni yıl. Aslında astrolojinin yeni yılda olarak bilinen 21 Mart'taki 0 derece Koç burcundaki ekinoks. Aslında bu sene Denklinasyonla alakalı bir durum. 20 Mart'ta 0 derece Koç burcuna Güneş 12.38'de geçecek. Yükselen Yengeç, Ay Rigel'de, yani İkizler'de. Venüs asaletli olduğu 28 derece Balık burcunda çok kuvvetli. Mars İkizler'deki özellikle ay tutulmasını tetikliyor olacak. 8 derece olduğu için o Aldebaran'daki ay tutulmasını tetikleyecek. Bu da tabii ki yine Covid'le alakalı, akciğerlerle alakalı çalışmaları daha çok ön plana getirecek. Yani 2021'in gündemini bunlar oluşturacak. Mars Satürn 120'li de devam edeceği için borsada yükseliş bekliyoruz.
Aynen o şekilde. Hem borsada yükseliş bekliyoruz hem de Satürn'e baktığımız zaman devlet tahvilleridir, repolardır.
Hı hı.
Bunlar da hani olumlu gelişmeler olacaktır. Bunlarla ilgili belki devlet yeni bir fon ya da tahvil çıkartabilir. Hani bununla ilgili güzel haberler alabiliriz.
Evet, şimdi bu ekinoks olduğu için ve bütün yılı aslında anlattığı için demek ki 2021'de borsa bayağı bir hareketli.
Çok hareketli ama dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ağır inişleri de var ve hızlı çıkışları da var.
Hı hı.
O yüzden de her zaman haritanıza uygun hareket edin ve aynı zamanda finansal piyasayı takip ederek edin. Yani bütünleştirerek bakmak gerekiyor. Tek bir yerden değil çünkü para piyasaları çok hareketli piyasalardır.
Doğru.
Her şeyi takip etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çoklu piyasalardır.
Niye böyle söylüyor? Çünkü tam da ekinoks gününde Uranüs-Satürn karesi var ve bu da bütün yıla yayılan bir şey. Uçak kazalarını aslında tetikleyebilir genel anlamda. Borsada da zaten Uranüs-Satürn karesi beklenmedik inişlere.
Aynen, beklenmedik inişlere de gebedir. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Hani bir coşkuyla alırız ama sonrasında bakarız ki bu bizim için iyi bir şey değilmiş.
Hı hı.
Borsadaki çöküş sizin de maddi zarara uğratabilir. Tehlikelidir bu yüzden. Dikkat etmek gerekiyor.
Sonrasında Venüs 21 Mart'ta Koç burcuna geçiyor olacak. İlişkiler gezegeni, parasal konuların gezegeni Venüs. Koç burcunda çok rahat değil, dürtüsel. Şöyle ki bir de 21 Mart'ta Venüs Koç'a geçtiğinde Ay da Yengeç burcunda olacak. Birbirlerini kareleyecekler yani. Dürtüsel olarak ilişkilere başlamak, dürtüsel olarak harcama yapmak, yatırım yapmak özellikle.
Aynen o şekilde. Birdenbire dalarsınız, düşüncesiz dalarsınız. Dikkat edin, canınız yanar ileride. Venüs'ün bu şıp sevdi tarafına yansır. Ve yani böyle hızlı şekilde alıp hızlı şekilde kazanmak istersiniz.
Hı hı.
O tehlikelidir. O yüzden de sakin kalıp her şeyi inceleyerek bunu yapmak gerekiyor.
Evet, o şekilde. 22 Mart'ta da Ay Sirius kavuşumu var. Merkür de Balık burcunda güzel böyle bir üçgen yapacak. Bu da su elementleri, su bazlı hisse senetleri, liman işletmeleri.
Liman işletmeleri olabilir. Hani su bazlı hisse senetlerine baktığımız zaman bu desteklidir.
Hı hı.
Sirius aynı zamanda paladyumun ve platinin de yıldızıdır.
Hı hı.
Tavsiye ederiz ki platin ve paladyumun da yükselişini göreceğizdir bu dönemlerde. Çünkü çok güzel bir destek geliyor. Uzun dönem için platin ya da paladyum yatırımları da uygundur.
Düşünülebilir.
Evet, sonrasında.
25 Mart'ta Juno 23 derece yayda geçtiğimiz yılın güneş tutulmasını tetikliyor. Aşkın, kadersel aşkların gelişini gösterecektir. Bu çok kıymetli bir dönemdir. Hayatınıza gelen aşkın size bundan sonra uzun ve kalıcı olmasını tetikleyebilir. Dilerim gelen her şey sizin için güzel olur. Tabii harita bütününe bakmak gerekiyor. Aa, çok güzel deyip de üzücü sonunda da bitebilir. Dikkat etmek gerekiyor.
Aynen. Sonra 26 Mart'ta Venüs Güneş kavuşumu var değil mi?
Evet, Venüs Güneş kavuşumu var. Ve bundan dolayı sonrasında da zaten Güneş Lucifer'den çıkıp Afrodit bir Venüs olacak. Para piyasada rahatlayacaktır.
Hı hı.
Bizim ilişkilerimiz de rahatlayacak. Daha böyle sevgi dolu ve daha naif ilişkilere geçeceğiz artık. Bu çok kıymetli bir dönemdir. Hani artık uzun zamandır ülkenin üzerinde dolaşan ekonomik kriz de yavaş yavaş açılacak.
Evet.
Muhtemelen buradan dolayı da zaten turizm de artık hareketlenecektir. Ki bu da hepimiz için daha faydalı olacak. Bol bol seyahat ederiz inşallah.
Evet, piyasalar da biraz daha rahatlıyor olacak.
Evet.
Bir de Venüs'le Güneş kavuşumu tabii ki de altına burada vurgu yapıyor. Altın fiyatlarına dikkat edin. Eğer haritanız destekliyorsa alım yapabilirsiniz, değil mi?
Evet, aynı şekilde.
Sonrasında bir dolunayımız var. Mart
28 Mart Dolunayı kıymetli bir dolunay. Terazide gerçekleşen bir dolunay. Karşısında Koç burcunda Güneş, Venüs ve Şiron var.
maalesef.
Ben buna ne diyordum? Arabesk dolunayı diyorum. Arabesk aşkların dolunayı diyorum. Kavuşamayan aşklar. Aslında çok sevdik, kavuştuk. Hatta neydi şarkı söylüyorduk az önce?
Çok sevdim. Ha.
Neydi? Kavuşamadık.
Kavuşamadık, evet. Bir arabesk.
İbrahim Tatlıses'in bir şarkısıyla kapattık biz bu sene <laughs> şeyi, Mart ayını.
Dertler benim, çile senin, saadet senin olsun.
Dertler derya olmuş. <laughs> Evet, dertler derya olmuş.
Ha, o da var, doğru. Aynen.
Çok sevmiştim ama dertler derya oldu diye çok şarkı dinlersiniz bu dolunayda ama bu dolunayın bir özelliği de tutkuyu çok yükseltir.
Evet.
Müthiş tutkusal bir dolunay.
Ay terazide diyademle kavuşacak. Bu da çekicilik, kadınların daha çekici olması, saçlara daha özen göstermesi, albenisinin artmasına burada ifade ediyor.
Evet.
Erkeklerin biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Kim av kim avcı belli olmaz yani bu Mart'ın sonundaki dolunayla beraber.
Aynen o şekilde. Mart'ta bu şekilde dolunayla birlikte kapatacağız.
Aynen.
Nisan ayı da inşallah hepimize güzel gelir. Artık çok evlerde yorulduk.
Aynen.
Muhtemelen Mart'ın başı itibariyle zaten yavaş yavaş sokaklara da çıkmaya başlayacağız. Çünkü güzel haberler gelecek.
Hı hı.
Mart sonunda hep beraber hani daha rahat hareket edeceğiz diye düşünüyorum.
Evet. 2021'e aslında Mart ayıyla biraz giriş yaptığımızı hissediyor olacağız. Çünkü bir retro yok çok şükür ki.
Evet.
<laughs> Çok sert açılar yok. Evet, sene boyunca zaten Mars Satürn kareleri etkin olacak. Evet, Mart ayında da var ama o Şubat'taki kadar değil. O yüzden hani Mart biraz daha böyle ilişkiler, melankoli, aşklar, parayla alakalı konulara biraz daha gebe. O yüzden borsa hareketli olacağı için Şerifeciğimle çekmek istedim Mart ayını.
Ben de çok memnun oldum. Helen'le bu çekimi yaptığım için hem de çok da güzel bir yani Mart ayı var önümüzde.
Evet.
Bir de aynı zamanda Ekinoks zaten Türkler için de Nevroz'dur, bayramdır. Çok severiz. Yeni yılın başlangıcıdır, bahar bayramıdır.
Bahar bayramımız. Aynen.
Kıymetlidir. Hani Gerçekten çok yorulduk. Gerçekten de kışın sonu bahar hepimiz için.
Aynen.
2021 herkese daha güzel gelecektir. Aynı zamanda Rigel gezdirir, seyahat de ettirir. Bilgi de yıldızıdır.
Doğru.
Daha rahat gezeceğiz ve daha rahat seyahat edeceğizdir. O şekildedir.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Şerifeciğimin de adresini yazıyor olacağım videonun altına. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi bakın kendinize.